Hepinize selam canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz Jotunheim'dan. Ben Burak. Bugün Sugar Rush 1000'e geldik. Şekerleri patlatmaya geldik. Bugün günlerden 9 Nisan Çarşamba, haftanın ortasındayız neredeyse. Güzel sağlam bir kasayla geldik. 80'le geldik abi. Güzel de bir hedefimiz, güzel de bir vurgun beklentimiz bugün için var tabii ki de. Ama oyuna başlamadan önce şundan bahsedeyim. Bu miktarları sorun sıkıntı yaşamadan, kafamda soru işareti olmadan yatırıp çekip yaptığım yerleri yorumlar kısmının en tepesinde bir link bırakarak sabitliyorum. 10.000'lik süper spin satın al diyerek kendime bol şans diliyorum. Sizlere de keyifli seyirler olsun. Gönder gelsin lan, hadi bakayım. Bugün umduğumuzu şekerlerde bulabilecek miyiz? Sugar Rush 1000'e geldik. Çok sık oynamadığımız oyundayız. Genelde beni takip edenler biliyor ki balık ve dedemizin yanındayız sık sık. Onların arasında git gel yapıyoruz. Değişim yapa yapa oynuyoruz. Bugün istisnai bir durum var. Sugar Rush'a geldik. Çevremin de tavsiyesiyle, önerisiyle bugün 1000'e geldik abi. Hadi bakayım. Tabii ki biliyorsunuz ki Sugar Rush'a küçük kasayla gelinmez. Süper spin satın ala ala devam edeceğiz. Karışık bir şekilde normal de alabiliriz. Oyunun gidişatına göre karar vereceğiz. Arkada çarpanları biriktiriyoruz. 2 spin var artık. Sugar Rush'ta vurgun istiyorsanız abi ya çok şanslı olmanız lazım ya da deli dehşet bir uzatma almanız lazım. Aksi takdirde eğer akan bir oyunsa, düz bir oyunsa 1400 gibi bir ödemeyle karşı karşıya kalabileceksiniz. 12.500 gönder gelsin. Yavaş yavaş adım adım etimizi yükselte yükselte devam edeceğiz. Dostlar bu arada son zamanlarda kanalıma abone olan kişileri görüyorum. Sayımız giderek artıyor. Hepinizin eline emeğine sağlık. Elleriniz dert görmesin. Yeni gelen arkadaşlarımıza da kanalımıza hoş geldin diyoruz. Beni takip ederek oyunlar hakkında son güncel bilgiye ulaşabilirsiniz. Oyunların durumu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Var mı devamı? Hadi zor, hadi. Genel güzel bir komboya ihtiyaç var. Tabi onu tutturabilmekte marifet. Hadi oğlum, hadi aslanım. Bizi yordun, bizi beklettin. Neredesin? Şu kombolarını gönder gelsin. Arkada yavaş yavaş çarpanı biriktirdik ama 2 tur kaldı. Devamı gelmeyecek gibi. O yüzden bir şeyler yapması lazım artık.
Dostlar bu arada çekiliş yapıyorum. Her pazar günü artık klasik haline geldi. Çekilişi açıklıyorum. Videolarıma yorum atarak katılabilirsiniz. Mesela bu videoma yorum atarak çekilişe katılabiliyorsunuz. Başka herhangi bir şartı, şusu busu yok tabii ki. Bambaşka bir level'a çektik. 4 tane scatter'la, ne 4'ü 5 tane scatter'la bizi karşıladı. 15 spin'le oyuna girdik ama çok büyük risk aldık. Yani bu kadar rezalet bir giriş ben başka hiçbir oyunda görmedim. Burada manyak bir ekran, arkada çarpan olsa, arkada çarpan olsa deli dehşet bir ödeme alacağım ama çarpanımız eksik arkada. Arkada çarpanımız eksik. 11 spin var. Şu 5 tane scatter'ın hakkını ver aslanım lan. Ver lan. Gelir mi devamı? Çok güzel. Bir de mor gelse. Bir de mor gelse. Ah ulan. Geldi ama devamı gelmeyecek. Geldi. Sağ taraftaki ayıcıklar patladı. Arda arda beklenmedik. 2 combo geldi. Çarpanlarımızı da sağ üst tarafta biriktirdik. Güzel. Devam. Şu an 10 spin var. 10 spin var. Çok iyi değerlendirdik ilk başta girişler. Ya bir 2 4 5'er 5'er patlatıyoruz. Biraz daha geniş bir komboya ihtiyacımız var be. Arkadaki çarpanımızı 128'e kadar çıkarttık. Manyak bir çarpana ulaştık. Artık orada patlatmasını bekleyeceğiz. Yukarı tarafta, üst tarafta dehşet kombolar birikti. Dehşet çarpanlar birikti. Oraya oturursa tabii ki içinden geçeriz. Ama tabii yukarıda komboya ihtiyacımız varsa en alta atarsın sen. 256'ya. Ya var ya adamsın, 516 katı. Dehşet bir çarpan birikti arkada. 4 spin var. 3 spin. Pas geçme lütfen. Ya yukarı tarafta bir şeyler patlasın. Son spin. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Mor gelsin, mor gelsin. Yeşiller araya girdi. Araya şu iki tane yeşil girmeseydi. 81 bini başladığımız kasayı. Şu an harbiden başladığımız kasadayız. 5 tane scatter'la oyuna girdik, değerlendiremedik. İstediğimiz sağlam vurgunu alamadık tekrardan. Betimizi 25'e çektik. Devam ediyoruz. Süper spin'den yardırıyoruz abi.
Hadi bakayım. Hadi artık. Güzel bir komboya ihtiyaç var. Arkadaki çarpanları az önce biriktirdik ama değerlendiremedik. Burada istiyorum artık. Topla lan. Güzel. Var mı devamı? Gelmiyor devamı. Orada kesiyor abi. Araya saçma sapan bir tane sembol girip komboyu yarıda kesiyoruz. 5 spin var. Müdahale ettik. Boş geçtik. Kurtar artık. Gelsin artık. Neyi bekliyorsun oğlum lan? Var mı devamı? Çok zor abi. Ekranlar gerçekten çok zor. Müdahale boş geçti. Elimize yüzümüze verdi burada. 22.5. Beti 45'e çıkarttık. Ne varsa yüksek betlerde var. Yavaş yavaş yükselttik. Hadi bakayım. Hadi oğlum toplaman lazım artık. Burada bir şeyler yapman lazım. Şu kasayı bir canlandıramadın gitti. 6 spin var. Kalpleri patlatıyoruz. Kombonun devamı gelmeyecek ama. Yukarıda yeşiller indi. Güzel. Ufak tefek çarpanları biriktiriyoruz bu şekilde. Devam. Devam aslanım. 4 spin var. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Rush'ta, Sugar Rush'ta şu uzatmayı almadan herhangi bir yüksek bir kazancı yakalamak çok zor abi ya. Gelsin burada bir uzatma daha. Çok güzel. Çarpan olsaydı içinden geçecektik. Yeşil var, uzatma, her şey var. Bir şeyler at artık. Bir scatter daha düşmedin ya. Bir 10 daha gelseydi, bir 10 spin, bir 10 tur daha oynasaydık. Bambaşka bir şeyler olabilirdi. 11 spin var. Yavaş yavaş düzeldi sanki. Kendine geldi. 10 spin var daha. Hadi semboller de yavaş yavaş şekillenmeye başladı zaten. Devam. Devam. Devam aslanım. Devam. Çarpanları biriktiriyoruz bu şekilde. Güzel. Çok güzel. Harikasın. Aynı yer bir daha patladı. 64 çarpanı orada gördük. Artık o tarafa yine aynı şekilde üst taraflara yoğunlaşmamız lazım. 6 spin var. Çok güzel kalpler. Yeşil var mı? Var mı devamı? Kalpler, şekerler. Büyür mü orası? 128'e aynı yer oturdu. Güzel. Güzel oldu. 5 spin var da. Üst taraflara yoğunlaşmak lazım. 4 spin. E gel artık lan. Müdahale ettik. Kalpler harikasın. Üst taraflar süpersin. Güzel. Çok güzel oldu. Var mı bir şeyler daha? 2 spin var daha çünkü.
Şekerler bir de patlasaydı çok güzel olacaktı. Ah bir de şu combo devam etse. Nasıl bekledim devam etmesini. Öyle bir bekledim ki gelse yine içinden geçeceğim. 2'dir. Iska geçiyoruz. Bu arada kasa 106 ünleri gördü. 30'luk gönder gelsin dedik. Süper spin'den devam ediyoruz. Sugar Rush'ı iyice zorluyoruz. Peşini bırakmıyoruz. Şu an hemen hemen başladığımız kasadayız diyebiliriz. Kardan veriyoruz. Kardan oynuyoruz. Çarpanları bu şekilde biriktiriyoruz işte. Süpersin. Süpersin. Ama en köşede biriktiriyoruz. Şöyle orta kısımlarda tam göbekte güzel yüksek çarpanlara ulaşırsak bir komboya bakar. Atacağı 5-6 tane şekere bakar. 6 spin var. Güzel işte. Tam oralardan bahsediyorum. Tam en çok kombonun olduğu patladığı yerden bahsediyorum. Orta kısımları istiyorum. Hadi gel artık be. 5 spin kaldı. Ya inat etme, şuraya bir ortaya bir şeyler patlat. Uzatma gelsin. Bir tane scatter. Gelmedi. Ama fark ettiyseniz efsane bir şekilde oyunda sürekli scatter var. Turuncu. Güzel. Araya girdi şu fasulyeler, bozdu orayı. Onları da patlattık ama en köşede birikmesi kötü oldu. Her turda, her spinde, her alımda deli dehşet scatter var ekranda. Of. Bir de yüksek çarpan olsaydı orada. Manyak bir combo var. Ya işte 660 katına, 1024 katını da gördü. 660 katına çarpıyoruz ama komboya ihtiyaç vardı. Komboyu orada yakalayamadık, tutturamadık. 90'a düşürdük kasayı, kardan veriyoruz oyuna şu anda. O yüzden rahat bir şekilde yüksek betlerden katılabiliyoruz. Hadi artık bu kadar yükseltmişken, bu kadar yüksek betlere çıkmışken iyi bir şeyler gönderirse yolumuza bakarız. 6 spin var, daha bir şeyler patlatmadık ya. 6 spin kaldı. 5'e düştü. Patlamıyor ekran. Yok abi, boş geçiyoruz. Hiçbir şey yok ekranda. Turuncu. Süper geldi turuncular. Acayip patladı bu arada. Şekerler de geldi.
Eksik kalıyoruz abi. Devam etmiyoruz veya çarpan düşük kalıyor. Bu yüzden o istediğimiz yüksek miktarlı ödemeyi henüz alamadık. Henüz kapamadık. Ama Sugar Rush'ın sağ solu hiç belli olmuyor. Mor düşer mi? Mesela burada moru düşürdü. Devamı bu sefer gelmedi. Çok güzel bir ekran. Çok güzel bir ekran. Kalpler patladı bir anda. Son spinde. Son spinde yaptı yapacağını, adamsın. 45'i verdi. Son spinde verdi. Kalpleri patlattı. Burada artık daha fazla risk almanın hiçbir anlamı yok. Zaten 80'e gelmiştik. Kasa neredeyse 170'e dayandı. İki katından fazlasına dayandı. Noktaya koyuyorum. Diğer videolarda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve çekilişe katılmayı unutmayın. Yorum yaparak çekilişe katılabileceksiniz. Son olarak bu videoda girdiğim yeri yorumlar kısmında belirteceğim. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.